Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, Allah şarjım bitiyor bir dakika. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şey yapacağız. Arkadaşlar bugün seri seri şehir yapacağız. Seri seri e, video atacağım bir sürü. Bu seri çok uzun olacak. Sizin gözünüzün önünde yapıyorum. Dur. Tek kardeşim de olabilir. O yüzden iki kardeş dur şehir şehir iki kardeş şehir yap yapmaca iki kardeş şehir yapmaca dedim. Survival. Şimdi ben yokum, kardeşim uyuyor, gece gece çekiyorum, saat gecenin ikisi. Neyse arkadaşlar, sizin için bu zamanda video atayım dedim. Evet, şu anda her şey tesadüf çıkabilir belki. Başladık şu anda. Evet, başladık arkadaşlar. Başladık da burada niye doğdum ben? Hiç mi yok şey? Ha, burada var. Beyaz oldum. Kır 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 aşağı inek. Kır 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 kır. Ha, şöyle kır. Allah. Şöyle şunu da kır. Şu gözümü vuruyor ha. Heh, tamamdır, bir dakika. Ha. Şunu da kıralım da boşuna gitmesin. Tamamdır, şimdi ee, şöyle click the table bundan. E, izleyin işte, ben ne anlatıyorum. E, kılıç yapalım, balta yapalım, kazma yapalım. Ha. Ha, baltayı ver. Ha. Şehir yapacağız arkadaşlar işte. Şimdi madene gireyim ben şuradan. Tam şu şu bölgeden gireceğim. Bir tane de kürek mi yapsaydım değil mi? Kürek yapayım şöyle. Evet, in, ineceğim şimdi. İn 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 in. Allah canım gitti. Şuradan da şöyle kazalım. Aa, kömür. Direkten kömür çıktı direkt. Bu güzel oldu işte arkadaşlar. Işık yaparız. La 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 la.
Şuradan şöyle alalım şunları. Hem taş da lazım. Fırın falan yaparız. Arkadaşlar ben şu bölgeyi kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar kırdım. Kırarken demir buldum. Gördüğünüz gibi. Allah, crafting table üstte mi kaldı ya? Evet orada. Dur. Şöyle al. Balta. Hadi buraya düş. Düş buraya. İşte bu. Güzel. Kapat. Şimdi taş kazma yapacağım da ondan. Evet şimdi taş kazma yapacağım da bir dakika şunu yapayım. Kazma. Alalım bunları. Demir bu. Yoksa tahtayla alınmıyor biliyorsunuz. Bunu da kır. Sen kasap mısın değil. Allah mısın? Kırmıyor ki ya. Tamamdır bitti. Heh, tamam. Oğlum çık çık. Ha, çıkmıyor. Başka ne yapabilirim? Ev yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Lan kazmayla niye kırdım bunu ben ya? Şuraya atla. Sabır. Odun koyuyorum bedavaymış gibi. Şunu ver. Tamam, fazla çıktım, dur şurada şöyle koy. Şimdi bir sürü odun kıracağım. Ev yapacağım arkadaşlar. Evet. Bir süre başka oyunlar gelmeyebilir. Minecraft gelebilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şuradan şunu da kır. Kır kır kır. Yani bir süre başka oyunlar gelmeyebilir. Bunu atabilirim. Yani çok uzun sürecek seri. Zaten bizim bir şehrimiz vardı arkadaşlar. Orayı da toprak gelemiyor. Neden gelemiyor? Geldiği yerlere kırıyor arkadaşlar. Darmadağın oldu şehir. O yüzden yenisine başladık. Bu sefer canlı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi üst tarafta canımız var. Canlı yapacağız bakalım. Kulübe bir, bir yer yapalım. Biraz büyütür, büyüt, büyütürüz. <laughs> Konuşamadım.
Şurayı kır, şurayı da kır. Şurayı da kır. Arkadaşlar ben bir bayağı odun kırıp geliyorum arkadaşlar.
Evet asas.
Evet arkadaşlar ben bayağı odun kırdım, gördüğünüz gibi kırk tane. İlk evimizi oluşturacağız şimdilik.
Geber. Aha öldü.
Şöyle bas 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 bas.
Beyler öldüreyim adam.
Kaç tane oldu acaba?
Geberiyor. Geliyor dur.
Bakayım. Heh. Bayağı olmuş.
Küfür yok gençler.
Şuradan başlayalım direkt arkadaşlar ilk evimizi yapmaya.
Yardım.
Şunları kıralım.
Oğlum iskelet çok fazla.
Tam şehir yapmak için mükemmel yer. Zaten akşam oluyor.
Kaçtı o. Gel lan buraya.
Şöyle.
Köylü nerede oğlum? Aa burada zombiler yine kovalıyor herhalde.
Tamamdır, burayı da çektik.
Arkadaş bak şuna. Gençler şu köylü gebertiyor mu?
Şuradan da şöyle.
Lan kaçma.
Çek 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 çek.
Öldürme.
Dur.
Gebertiyor oğlum.
Bu kadar büyüklük yeter mi yetmez. Kır.
Ay öldüm. Aa. Kalkan zor.
En az şuraya kadar ha. Ya şarj bir dur ya. Heh, şöyle.
Ben bayağı
Neyse farklı mı olsun, yok ya. Şöyle kır kır. Kır kır diyorum. Koy koy.
bir dakika.
Şöyle gidek. Umarım like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Aa, sadece baltam yok.
Neyse.
Abi ben iskelet geliyor. Gençler ağzınızdan küfür çıkarmayın.
Şöyle. Çek.
Yanlış. Ha, ayrıca yanlışlıkla ağzınızdan küfür
Madene de gideriz bir sonraki videoda. Hadi. Lan oğlum baltam nerede benim? Dur. Aa baltamı kırmışım ben odun kırarken.
Hatta videonun sonunda ben yaparım ya. Ah dur şöyle.
Kömürle kırıyorum. Şuradan da. Ya şarj bir dur ya.
Abi iki tane.
Şunu koymasam bir.
Ben eve gidiyorum.
Sinir oluyorum şunu koyunca.
Patladı. Öldüm.
Heh güzel.
Şuraya ışınlanayım da.
Şunları da top kıralım şuradan.
Oo, burada iki tane var.
Çatısını örtelim.
Alma alma.
Çok karanlık olacak, o yüzden şurayı ben bir açayım.
Gel biraz kaldım. Dur.
Şöyle aç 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 aç.
Beni
Bak iskeletlere bakın arkadaşlar. Şuradan bir tane altmış dörtlüğüm kaldı. İnşallah yeter buraya.
Creeper abi sen.
Da oğlum koy koy.
Hey ya.
Koymuyor.
Arkadaşlar.
Bağırtıyor beni ya.
Evet. Sabah olunca arkadaşlar videoyu başlat.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sabah oldu. Hadi ben burada koyun.
Ee, koy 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 koy. Ben dağılmışım, konuşamıyorum arkadaşlar sizle.
Ay, ileride bir tane daha var.
Ya şuraya koydum yanlışlıkla.
Kesin şurada.
Heh, tamamdır.
Kazan var.
Crafting table'ımızı koyalım. Şöyle ha. Fırın yapalım iki tane. Ee, onu da şöyle koy.
Ee, köylü bana da
Sandık yap iki tane.
Köylü ki sen kimin abi sen ne olmuş
Şuraya koyalım. Ha. Güzel.
Abi doğru söylüyor. Yani
Bir tane balta yapalım kendime. Bir tane de kapı yapalım diyecektim.
abi burada maden var.
Üç tane oldu.
Allah. Aynen.
Kapımızı. Allah Allah, zombi geliyor. Allah.
Ya kılıç da olur mu?
Gir. Gel gel gel. Kapıyı kırarsan var ya. Gel.
Köylü.
Gel gir içeri gel.
Yusuf onları kaz bence. Oğlum daha yeni ektim. Daha yeni ektim abi ya.
Of of of. Eve girdi. <laughs> Daha yeni fark ediyorum.
Zaten Yusuf köyler var çalışıyor.
Lazım olmayan şeyleri şuraya koy. İki dakika. Şu da lazım değil. Ha. Buradan bakacağım. Kavga etmeye gitsem mi acaba? Neyse gidelim değil mi? Şunu böyle koy.
Ev yapmadım.
Ya da koyma, bir tane taşım kalmış. Taş bal kız. Dilim dönmüyor. Hadi neredesiniz? Gelin buraya.
Ya ben ev boş ver ya.
Sındı gel lan Creeper buraya. Creeper, Creeper. Gel bakayım oğlum. Gel bakayım oğlum. Gel bak.
Şey, aynen şimdiden bir kazalım. Çünkü ev alabiliriz.
Ne bu yani şimdi? Orada gitti öldürdü beni. Hiçbir şeyim de yok. Ya Allah'ım sabır ver ya.
Bak şurada
Yani salak da patladı yani. Nereden daldım ben?
bakayım.
Bas eşyaları topla bas.
Atıştırıyor. Yavaş yavaş.
Eşyalar neredesiniz?
Ben yarın yaptım hayvanı.
Şurada bir yerde olacak. Ya toprak dur bir.
Olsun da yani. Kıllar kalsın.
Ya şarj dur bir ya.
Bir de yarın birazdan bana bir de yalan mı?
Allah belasını versin. Nereden saldırdım Creeper'a?
Ben de şu an kazdım kazdım. Ne tane kazdım?
Dur şuradan şöyle topla.
Buradakileri de kazalım.
Gel bakayım buraya. Bir de bunu ölüyormuşum şimdi de. Bak gördü hemen gelir. Bu gelmezse olmaz.
Boş ver boş ver.
Gel. Gel. Lan. <laughs>
Aga geri
Şurada koyun var.
Valla.
Hasalak diğer arkadaşını öldürdü.
Aynen. Ben de benimki kapat.
Aa, kömür var.
Dur geliyorum.
Ha, nasıl çıkacağım ben buradan?
Dur geliyorum. Bakayım nasıl eğlenceli. Aa çok eğlenceliymiş. Ya <laughs> kapatamadım.
Şurada kırsam şurayı. Heh.
Aa hakikaten ha. Gençler size bir şey göstereyim.
Şunu öldüreyim.
Bakın önüme. Arkanızda.
Tamam, bir tane yünümüz oldu. Güzel.
Şu müstek yaparken <laughs>
Nice headshot. Şunu yiyeyim.
Bir tane ben alacağım. Bakayım.
Şunu da şuraya koy. Bakayım, burada bir şey yok.
Ama burası şehir için bayağı büyük.
Oha, Enderman.
Ne aynen ya. Ziyaret edeceğimiz bir yer.
Bakın Enderman orada.
Bir dakika bir dakika durun. Kazmayın bence şimdi.
Bakma bana Enderman.
Onlar da
Gel lan buraya. Gel lan buraya. İşte bu. Hayır, Enderman oraya gitmiş.
O zaman aynen şehir gibi katlı katlı yapalım.
Kendime saldırttıracağım Enderman'ı. Gel buraya.
Biraz önce bir katları o zaman yapalım.
Sen nereye sıçrıyorsun oğlum? Vuramıyorsun değil mi? Oh, oh, abi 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 abi. Abi canım abim benim. Abim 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 benim. Kaç kaç. Kaç abi, çok az canım. Canım abim benim.
Bana daha bir de
Allah bin belanı versin inşallah. İnşallah Allah belanı verir bu Enderman.
şimdi
Niye buraya bu oyuna koyduysanız bu Enderman'i. Gel lan, geliyorum geliyorum. Elimle olsun yine öldüreceğim seni. Ben bir şey koydum kafaya yaparım, gel buraya.
Lan.
Balta al şunu. Gel lan buraya. Gel gel. Gel buraya gel. Gel gel, sen kimsin? Abi, can oğlum iki kere öldüm.
Dur ben örnek şimdi çizgi gibi.
Geliyorum geliyorum ben oraya, bekle. Ben seni öldüreceğim oğlum, bekle sen. Elimle olsun yine öldüreceğim.
Tamam gençler. Şu odunları kazdığım
Gel sen buraya Enderman gel.
koyduğum şekilde su
Bekle sen. Ecelin geliyor.
su gelebilir. Ay, şey, sen gelebilir.
Benim taş hmm, baltam da yok. Gel buraya gel. Heh, sonunda be.
Gençler bakın ben odunları şöyle koydum.
Allah belasını. Neyse.
O sıraya doğru kapatıyorum.
Demirlerim de hep oraya sıçramış ya.
Bakın arkadaşlar, şurada.
Neyse. Eve gireceğim.
Olabilir. Şimdi kapatayım. Uzunluğu da şu kadar inşallah.
Aa, sabah oluyor. Sabahladık.
Uzunluğu şu kadar.
Allah.
Sana böyle büyük olur.
Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay bir sonraki videoda. Bay bay.